Evet arkadaşlar, bir içerik aklıma geldi. Aynı yerden. La bir dur lan. Bir şey çekeceğim oğlum, bir dursana. B M W buradan çıkacak. Şu oradan otobanı dolanacak. Buradan gelene kadar. Ben buradan koşup da elma ile B M W'yi vurabilir miyim? Yorumlarınızı bekliyorum. La bir dur la, bir şey çekiyorum lan. Yalnız oradan çıktık. Buraları atlayacaksın. Buradan geçeceksin. Şu teli atlayacaksın hadi. Şu ora var. Şuradan tam şurada elmayı vurabilir miyim ya lan? Şuradan gerilip şuradan bir zıplasam, tele bassam da öbür tele zıplasam, Jackie Chan gibi zıplasam, Bruce Lee gibi tekme atsam, şu lastiğin oradan hop. Olur mu ki ya? Bak oradan gelecek. Şu orada bakın, görüyor musun? Şu oradan otobana girecek. Nasıl olur ya? Olur mu ki ya? Deneyeceğiz arkadaşlar. Şu aradan geçmek kolay da. Şura beni oyalar gibime geliyor. Şuradan zıplayıp da ortaya. Bu videoyu Sertaç Kemiksiz'le çekeceğim. Şu oradan dolanıp buradan vurabileceğim mi bakayım koşarak aradan.